Düşünce ağlamıyorum. Düşmek ne ki, ne uçurumlardan düştüm tepe takla. Her yerim paramparça. Gene de ağlamadım. Öpünce acımı dindirecek birini aradım. Yoktu yanımda kimse. Sonra büyüdüm. Büyümek zorunda kaldım. Her düştüğümde kalktım ayağa. Yaralarımı kendim sardım. Ben büyüdüm anne. Senin büyütemediğin kadar. Senin yanında büyümek istemedim. Nazlanmak, okşanmak istedim. Senin yanında hep çocuk kalmak istedim. Ama artık büyüdüm anne. Ama artık büyüdüm anne. Acılar beni büyüttü. Öpünce geçmeyecek kadar derin yaralarım var. Dost bildiklerimin dost olmadığını görünce hayata yenilmemek için büyüdüm. Büyüdüm. Her darbede bir daha, bir daha büyüdüm. Düşe kalka, ağlaya ağlaya büyüdüm. Acıları hissetmeyecek kadar nasırlaştı yüreğim. Hayat çok acımasız anne. Büyümek zorunda kaldım. Her şey, herkes büyümeme neden oldu. Büyüttüler beni anne. Büyüttüler beni anne. Sevgi dolu yüreğini yok ettiler. Acıma hissimi öldürdüler. El birliğiyle beni büyüttüler. Büyüdüm ben anne. Büyüdüm ben anne. Tahmin edemeyeceğin kadar büyüdüm. Tahmin edemeyeceğin kadar büyüdüm. Nedime Akyürek, yüreğine duyguna sağlık olsun hocam. Saygılar.